Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugünkü videoyu da açayım salondan. Genelde farkındaysan 2-3 gündür gene mutfakta çekiyorum videoyu. Gene kapanışı orada yaparız. Ne yapıyorsun Yıldız bugün? Herkesleri yine evden gönderdim ama bu sabah çok böyle şey kalktım. Çok böyle uykusuz kalktım. Niye bilmiyorum. Gece de uyuyamadım herhalde. Boynumu sorarsan hala aynı. Birazdan yine böyle şey koyacağım, havlu koyacağım, sıcak havlu. Yani bilmiyorum, sabahleyin yine dedim ay Abdullah'ın da dün akşam kolu ağrıyordu şurası. Sağ kolu tabii, sağ koluna şöyle şey krem sürüverdim. Bengay krem var. Nerede kız o? Onu gösterirsen ben sana gerçi bir... Ha burada bak. Gördün mü? Şu kremden sürüverdim ben ona. Bak Bengay. Ters çeviriyor. Sen artık idare et. Tersten okuyabiliyor mu? Bengay. Bu kremi sürüverdim ben onun koluna. O da benim boynumu sürüverdi şuraya. Şunu arkaya doğru şey yapamıyor, süremiyor. Bu kremi sürüverdi. Kız Allah'ım sabahleyin dedim ki Abdullah kolun geçti mi diyorum. Yok hatun geçmedi. Benim de boynum geçmedi. Diyor ki hatun diye biz inan ki çürüye çıktık diye. Ay inan neyse. Yani bugün yine böyle bir şey kalktım, uykusuz kalktım. Rahat uyuyamıyorum ya boynumdan sebep. Acaba ne yana yatsam da hani böyle boynum ağrımaz diye. Sonuçta yine ağrıyor. Ne yapıyorsun diye sor. İnan ki. Oğlan geldi içeride bilgisayar. Bizim bugün bir de havuzumuz var. Oğlan içeride bilgisayar oynuyor. Okuldan geldi, onun karnını doyurdu. İnan ki öğlen eşim saat 12.30'da yemeğe geliyor. Saat 1'i 10 geçe yok. Bugün 1 çeyrek geçe çıktı. 1 çeyrek geçe evden çıktı. Masayı burada bıraktım. Hop koştum şeye. Örgü videolarımı çektim. Ondan sonra bir de ama var ya hiç de çekesim gelmedi örgü videosunu bugün. Niye biliyor musun? Hava çok kasvetli. Bugün böyle bir yağmur havası. Yarın da buraya kar yağacakmış. Çarşamba günü bakalım Allah'tan hayırlısı. Kasvetli hava anam hiçbir şey yapasım yok. Ama sabahleyin kalktım. Bütün evin her tarafını yine sildim süpürdüm. Tuvaleti yıkadım. Mutfağı topladım. Yani seni anlayacak evi temizleyip öyle oturdum. Açık dedim kendime görün belki dedim ama yok para etmedi. Neyse masa burada duruyor. Oğlanı da aynı masada doyurdum. Masa burada duruyor. Ben ne yapıyorum? Ay tığ düştü dur. Anladın olduğunu. Bak. Örgü örüyorum ya. Bunu da niye örüyorum biliyor musun? Böyle birazcık geçen haberlere bile çıktı bu. Örgü insanın kafasını zihnini böyle rahatlatıyormuş. O zaten biliyor. Sen de biliyorsun ama zihin rahatlamıyor hiç. Neyse bunu örüyorum. Bu ne diye sorarsan battaniye falan değil. Koltuk şalı yapıyor. Niye koltuk şalı yapıyorum biliyor musun? Bir dünya ipim var. Bir dünya derken öyle çok yok be. 3-4 tane var bak. Belki ip istersin. <laughs> İsteme <laughs> dermiş. Bak şöyle şöyle iplerim var. İlk ben şey açtım da Yıldız'ın örgü evini açtım da ondan şey yapıyordum. İki şiş yapıyordum. O yüzden hep kalın ip kullanıyorum. Şimdi hep alize ip kullanıyoruz. Tığ işine geçtik ya. İki şiş ilerlemiyor. Zor ilerliyor. O zaman o yüzden böyle ben tığ biraz hani böyle hızlı ileri gidiyor. O yüzden tığ işine döndüm. Tuttu da yani kanalda. Bunu koltuğa şu Koltuğa bunu şal yapıyor. Pek haz etmem kendinden ama niye dersen çünkü biliyorsun ya benim bu L böyle bir o yana çeviriyorum bir bu yana çeviriyorum. Ayrılan böyle kendi kendine tekrar tekrar böyle şekil olan L'den değil. Ya bunun tarifini nasıl yapıyorum bilmiyorum ama bu böyle kendi başına kütük gibi L, bir bu yana çeviriyorum bir bu nasıl L olduysa bir bu yana çeviriyorum bir bu yana çeviriyorum yani. Başka türlü şekil almıyor. Orijinal neyse o. Haz etmen ondan ama yine şalın örü vereceğim dağılsın sırtına. He bak bunları veriyorum şimdi ona. Üf, masayı da inan ki hiç toplayasım yok. Oh inan var ya bak kız üstünde çok bir şey de yok. Of kalkıp toplayayım. Hatta annem şey derdi. Kızım dedi akşamdan bulaşık bırakma rahmetli anacığım. Allah'ın mekanı cennet etsin. Akşamdan bulaşık bırakma. Yemek masasının ortada çok bırakma. Üstüne şeytanlar işe dedi. İnan ki bak öyle yani eskiden beri öyle bir şey vardı. Hatta der ki bana çok mesela böyle yorgunsun mesela bulaşığın falan kaldı mı? Ya da masan böyle ortada kaldı mı üstüne örtü örtü ve derdi. Şeytana işlem o. <laughs> Yok yapacaksa yine yapar. Yok gerçekten öyle diyordu yani bana. Neyse masamı toplayayım dedim ya havuzumuz var. Saat şu anda 4'e geliyor. Az önce baktım pileye basmadan. 15.40 20 yani yarım saatimiz var. Yarım saat içinde ben zaten işim yok. Evi sildim süpürdüm dedim ya. Dedim mi kız? Dedim. Ondan sonra bu masayı toplayayım. Oğlanı hazırlaması şey etmesi derken anca saat 5'te havuzumuz var. Bu hafta saatimiz uymadı. Normalde bizi eşim alıp götürüyordu aşağı havuza. Uymadı. Eşim 5.30'da işten çıkıyor. Havuz 5'te başlıyor. Yani havada kötü nasıl ineceğiz bilmiyorum aşağı. Bakalım. Gerçi şey değiliz, şeker değiliz, erimeyiz ama hasta oluruz. Değil mi? Dur bakalım. Hatta bu lafı şey söylemişti. Biz burada Zonguldak bak bir tek iki, üç tane konsere gittim sadece. Bir İbrahim Tatlıses, yok İbrahim Tatlıses'e gitmedim kız. Sahanın dışından şöyle geçiverdik. Bu Kilimli'ye geldiydi. Baktım içerisi çok kalabalık dedim hiç bu kalabalığa girmeye gerek yok. Murat Kekilli'nin konserine gitmiştim. Buraya Kilimli'ye benim ilk çalıştığım iş yerinin sahibi getirmişti onu. Mustafa Köktürk. Kulakları çınlasın. O mesela getirmişti, ona gittiydim hatta Mustafa hani o hani bu akşam ölürüm vardı ya yeni çıktığı zaman Lafuziya. Ondan sonra ona gittiydim, böyle çok da güzel bir konserdi. Böyle saçlarını dalgalandıra dalgalandıra sahanın içine nasıl koşuyordu var ya. Bir de Ekin Uzunlar'a gitti. O işte bize gelmişti geçen sene herhalde Zonguldak'a gelmişti. Ona gittim, hatta yağmur yağıyordu. Diyordu ki böyle tam konsere girdi başladı şey demişti. Ay yağmur yağıyor ama şeker değiliz erimeyiz diye böyle bir başlamıştı. Çok güzel olduydu gerçekten. Şimdi o aklıma geldi. Şeker değiliz erimeyiz bu aşı be. Hem inşallah hasta olmayız. Kalkın şu masayı toplayın gayrı vallahi orada. O aran bana bakıyor, ben buradan ona bakıyorum. <laughs> Hadi kalkalım. Biz çıktık teyzelere. Masayı topladım sonunda. Halledebildim onu da. Biraz böyle yine isteksiz topladım ama topladım yani. Hava soğuk. Bayağı bir soğuk. Kapşonlarımızı geçirdik kafamıza. Ay saçın beyazına da bak. Havuza ineceğiz şimdi dediğim gibi. Saat 5'te havuzumuz. He anneciğim.
Sen krampon almışsın. Ben senin videonu gördüm diye beni sorguluyor Ayza.
Kim?
Ayza.
Görmüş mü seni?
Ha.
Arkadaşı krampon aldığımız gün video çektim ya. Arkadaşı şey yapmış da görmüş. Onu söylüyormuş oğluma. Neyse hadi gidelim aşağı. Teyzeleri, Rüzgar Paşa'mı bıraktım. Şimdi nereye gidiyorum? Şurada hemen köşede BİM var. Yakıncacık kız. Orada şimdi bizim hafta içi tribüne çıkabiliyoruz da hafta sonu bizim tribüne çıkmamız yasak. Herhalde büyükler falan da geliyorlar hafta içi. O yüzden tribüne çıkmam yasak. Aman orada mı oturacağım, boş ver. Gidelim senden şu bugün salı ya. Burada şey var. Aktüel ürünler oluyor ya hani BİM'de. Gel bakalım neler gelmiş. Gerçi akşam 5 ne geldiyse zaten şimdiye kadar bitmişti de. Gel bakalım, bak bu telefon da yürürken netlemiyor, fark ediyor mu? Olsun. Orada beklemektense gerçi örgümü de aldım. Örgü de örebildim ama vallahi işime gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Burada gezmek varken şimdi örgü evde örerim değil mi? Gel bir bakalım neler gelmiş. Vallahi aslında aktüel ürün diye geldim buraya ama pek fazla öyle bir şey göremedim. Burada ne var? Şöyle bıçaklar var. Bak ben bugün kendime böyle bıçak aldım. Üçlüsünü 25 liraya aldım Seç Market'ten. Eve çıkınca onu gösteririm sana. Servis ürünü kadarmış. Kucağımda da çocuğun montu var. 15 liraymış mutfak servis şeyleri. 37,5. Bak şu çerezlik çok güzel. Bu da 17,5. İronik şişe, ikonik şişe 29,5 şu. Bu da 17,5. Bak burada şeyler var. Akasya sunum. Bambuya benziyor. 29 lira. Şu da 100 kaç? 109 lira. Hangisi 29, hangisi 109? Neyse bak şunlara biraz şaşırdım. 349 lira. Tava var 419 lira. Krep tavası 419, tava 349. İçlikler gelmiş. Termal içlik alt çocuk 125 TL. Organizer var 29 lira. Şu herhalde. Nevresim takımı var. Çift kişilik 319 lira. Tek kişilik 329 lira. Allah Allah, niye böyle ters olmuş bu? Çift kişilik nevresim seti 419. Allah Allah, markası farklı herhalde. Bak çift kişilik nevresim seti diye 319 diye, burada da aynı 419. Neyse herhalde kalitesi farklı. Baksana buraya karman çoban etmişler. Öyle çok fazla bir şey yok burada. Şeye gideriz belki, karşıya gideriz. Bak borcam kapaklı 69 TL. Amerikan servis çeşitleri ama burada kalmamış. Burada şey var üçlü. Ne kaç demiş bu? 139 lira saklama kabı. Pek fazla öyle bir şey göremedim. Karşıya gidelim gel.
Bak karşıya geldim, İstanbul Ucuzluk yok, Gülay AVM. Eski adı öyle geçiyordu da bak hemen gözüme ne çarptı. Şunun güzelliğine, zarifliğine bakar mısın? 395 TL'ymiş. Ama bayıldım buna, bayıldım. Şuna bak. 400 lira ediyor mu sence? Bence ediyor. Şunun güzelliğine bak. Bir de şu gözüme çarptı bak. 3, 295, 295 aynı zaten bak. Şöyle şey var, rafı var. 495 bu herhalde şaka. Bu 495 şaka olmalı diye düşünüyorum. Şunlar var bak, bundan eşim bana almıştı. Şuna benziyor. Hatta şeyin içinde, dolabın içinde belki görmüşsündür. Bak şunların fiyatları yok, var. Bak bunlar da 325 liraymış. Bak görüyor musun desenlerini? Bambu tabaklı. Çok güzel. Bir de şurada bir şey gördüydüm. Ama orada müzik bayağı bir fazla. Şey, anam bak ne kadar değişik. Bak kristal gibi altı, gördün mü? 149,90'mış o. Bu 275 TL. Bu da 475 TL'ymiş. Şurada ne var? Döküm set var. 1190 TL. Set halinde 1190. İyiymiş fiyatı. Çay bardakları ne kadarmış? Bak 35 TL. Büyük altılı. Bak şu işte şuradakine benziyor. Bak görüyor musun? Sadece tabak şeyleri var, bardakları var. Ay şunlara bak. Ay çok hoş değil mi? Ama bunun fiyatı yok şu şeyin. Bolino'nun 325. Bunun fiyatı değildir herhalde. Belki de bunundur. Tabii bak Bolino 325 TL. Ay çok güzeller kız. Dur bak ha, müzik kesildi. Dur gel sana onu göstereceğim. Bak servis tabağı var şurada. Çok güzel, çok bayıldım, bayıldım rengine. Bak. Ama fiyatı da iyi tabii. Bak 110 TL. Pasta şöyle şeylik var. Kurabiyelik var. Meyvelik 140 lira. Şu 150 lira. Şu da 140 liraymış. Altındaki bak kase derin. Şunu bilmiyorum onun ne kadar olduğunu. Bak böyle üçlü var 135 TL. Ay bak 140 TL, 125. Kız bu set çok güzel. Rengine bakar mısın? Şöyle bak şöyle fiyonklu yapmışlar. Çok güzel, çok. Bak şurada da var. Bak 130 TL. Şu da 120 TL. Gel biraz daha gidelim. Dur. Şu ileride bir şey daha gözüme çarptı. Bunu göstermem lazım kesin diyordum. Neredeydi o? Çok müzik var diye gösteremedim. Aa bak burada da var. Bak bunlar uygun. Bunlar mık herhalde. Dur. Yo porselen bak 55 TL. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Mayış alayım hemen buraya geleceğim. Ama şu etmiyor mu Allah aşkına? Bu etmiyor mu bak. Ay bayıldım bayıldım ona. O da gözüm kaldı. Bak şöyle şey var. Kalpli var. Derin kase 55 TL. Bambulu kurabiyelik var. Fiyatı yok. Arayayım da şimdi hiç. Dur bakalım bardaklara. Normal burası çay bardağı bildiğin. Dur kız şu benim evdeki şeyden aldığım, pazardan aldığım çay bardağından var mı ki? Dur bir bakacağım. Dur.
Yok. Ondan yok burada. Onu ben pazardan aldım. Geçen üçlüsü 35 TL'ydi. Ben onu şeyden, Zonguldak'tan sosyete pazarından altılısını almıştım şeye 50 TL'ye. Bak bu da çok güzel. Bak boğazdan sıkmalı. <laughs> Güzel bu. Ay neyse buradan da çıkalım artık, biraz da orada otururum ya. Yo gerçi eşim 5.30'da çıkacak. 5'te verdim oğlanı. O 5.30'da çıkacak, alır beni zaten. Hadi gidelim. Havuza geldim. Biraz da örgü öreyim değil mi? Ay yok, vazgeçemiyorum ben buradan. Yer mekan fark etmiyor inan ki. Eşimin de gelmesine, yani işten çıkması bir 5 dakika falan var. Yani bir 10 dakika sonra falan burada olur, beni alır o. Ama şimdi burada <laughs> oturacağım. Eve geldik, hemen mutfağa daldım. İnan ki var ya, beni gören ne soruyor biliyor musun? Ne yemek var? Ay hatta eşime dedim, eşim de sordu. Diyor ki hatun diye ne yemek var diye. Abla ne yemek var dedim. Bir tek dedim ben sormayayım ne yemek var diye dedim. Çok acıkmışlar, ben de öyle. Dediğim gibi ben sana bunu giderken söylediydim herhalde. Makarna yapacağım. Kıymalı menemen yapacağım. Çorbam var zaten. Dünden tarhana çorbam var. Tavuk suyundan yaptıydık ya. Bir de salata yapacağım. Öğlenden kalan var. Bir tek patates var. Nerede kız o? Öğlenden bir tek patates kaldı bu. Tek patates. Bunu da şimdi şeyin içine koyacağım. Marul salatası yapacağım. Onun içine koyacağım. Şunu önce bir makarna suyunu koyalım da. Ondan sonra şeyi ıslatacağım. Mancarla kafayı bozduk. Şeyi ıslatacağım marulu. Yansana kız. Aa. Bak ben inatlaşıyor, gördün mü? Bak, sen burada kaynayamıyor. Şeyi de ıslatalım. Marulumuzu da ıslatalım. Bu da burada kirinden <laughs> arınırken şey yaparız. Ne o? Menemeni yaparız. Ama şimdi bu sıcak tarafından çok sıcak gelir. Heh, tamam. Bu da açık canlı değil mi biz menemen yapana kadar? Sanki el açması börek açıyoruz, alt üstü menemen yapacağım. Neyse. Dediğim gibi çorbam da var dün. Vardı yani dünden. Şükür olsun Rabbime. Şurada. Salatayı çok yapmam lazım. Çok salata yesim var. Şimdi acım ya bir de. Şunları da şey yapayım. Tamam, bunu gene şöyle dolaba koyalım. Dibinde bir tanecik marul kalmış. Dur inşallah tripodu kımıldatmayız şimdi. Bak, bu ıslansın. Tamam, sen şurada dur bekle. Sen de burada bekle. Kız kesme tahtası nerede ki? Ha? Buradaymış. Ha bak sana şey diyeceğim. Bir de şey göstermiştim ya sana. Bak bunun üçlüsünü aldım. Bak şeyden 25 TL'ydi bak. 3 tane böyle. Güzel bu rahat şeyleri doğramaya falan hoşuma gidiyor benim. Şunları falan doğramaya hoşuma gidiyor.
Soğanlı mı olur menemen, soğansız mı olur? Söyle bir bakayım bana. Ben soğansız menemen yiyemiyorum. Sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ne yalan söyleyeyim, inan ki hoşuma gitmiyor. Soğanın tadını hatta var ya pırasa yemeği yapıyorum ya. Pırasa yemeğinin içine bile ben şey koyuyorum. Soğan koyuyorum. Mesela bana bir kere şey demişlerdi. Hani pırasa yemeğinin içine soğan koymaya gerek yok demişlerdi. Ay yok, sabı gibi oluyor. Hı, ben onun içine de koyuyorum soğanı. Koyamadığınız var mıdır bilmiyorum ama ben şey... Ay ne güzel kesiyor kız. Vallahi şuna bak. Pıt pıt. Daha yeni ya. Ay ama şey nasıldı? İsmini söyle. Kahve fincan takımı nasıldı? <gasps> Bayıldım, bayıldım ona. İnan ki çok hoşuma gitti. Öylesini bir tane bulabiliyor muyum acaba? Kaçırdım şimdi. Vallahi bilmiyorum. Keşke alsaydım. Ay elimi keseceğim. Keşke alsaydım diyeceğim ama. Vallahi bilmiyorum. Ama çok hoşuma gitti. O neydi ya? Kız elimi kesme bak. Vallahi korkuttu kız beni. Bu iyi kese iyi kese derken bana hücum etmeye başladı. Hey! Sakın ha. Hah. Şu tarafında. Tamam. Tovam nerede ki kız? Ay tova makinenin içine dur onu alayım. Ah başıma gelen makinede şey yapmamışım. Giderken çalıştırmamışım. Gel paşa gel. Gel. Yemek ye 10-15-20 dakika hazır olur. İş şeye kaldı. Makarna suyunun kaynamasına kaldı. Bu hemen oluyor zaten hemen hemen.
Bekleyeceğiz mi daha?
He?
Bekleyeceğiz mi?
Daha yeni girdim mutfağa bir dur. Aa. Sen şikayet ettin.
Kime?
Bacılara.
Niye?
Hani diyorsun ya ne yemek var? Her beni gören ne yemek var diye soruyor. Bir ben soramıyorum ne yemek var diye.
Kim?
Şikayet ettim böyle böyle diye bana dedi. Hı, görmüyor.
Lokantaya mı gidelim?
He?
Lokantaya mı gidelim?
Yok lokantaya da gitme de.
Ee,
Öyle ben niye her gören bana aynı şey soruyor?
ne sorayım sana?
<laughs> Doğru diyorsun, akşam akşam ne sorulu? Şu margarini de şuraya atalım. Tereyağı kalmamış, hem de margarin attım az bir şey.
Nereden geliyoruz biz?
Nerede? İşten geliyordu. Ben evde yatıyor mu? Bak bak bak.
Ya, çarşıdan gelmiyoruz mu?
Evet çarşıdan geliyor.
Eksiğin vardı niye söylemedin?
Hepiniz açsınız şimdi. Bir de markete mi gireyim?
Ya
Öyle ben bu şeyden çıkınca markete falan giresim gelmiyor.
kredi yolan açık bende sonsuz biliyorum.
Duyuyorsun değil mi? Şikayet ettim diye böyle yapıyorsun.
Açık mı?
Açık tabii. <laughs> Kamerayı kapalı sanmış. Aa, sen kamerayı kapalı mı zannettin? Nasıl yakaladım?
Seninle görüşeceğiz.
Ana.
Tamam o zaman hazır kamera sendeki kartımı ver.
Ben de senin kartın yok ki. Var da kullanmıyorum. Ben kaç gündür kendi kartımdan harcıyorum.
Bitti sendeki kartındaki ben biliyorum.
Doğru aynen 45 lira mı?
Ne olacak şimdi?
Ama 45 lira var ama gittim orada 450 liralık kahve takımı beğendim. Kahve fincan takımı.
Nerede?
Bir milyon önce de bir görseydin abla. Bak birazdan sana videoda şey göstereyim.
Gösterme gösterme.
Çok güzel. Bana onu evlilik yıldönümü hediyesi olarak alabilirsin mesela.
İnsan hediye ister mi ya? Hediye içten gelen bir şey olur ya.
Doğru diyor.
Sen bana ne alacaksın?
Ben onu düşünürüz daha dur. Daha onu daha var ama ben buldum hediyemi.
Tamam sen de benim arabamı değiştir.
Çoğa gittin. <laughs> Neyse ben şu menemeni falan yapayım. Sen git içeri azıcık dinlen, yapacağım, hazırlayacağım hemen ya.
Aç karnına dinleniyorum yavrum be.
Dinlen dinlen, sırtını falan dinlendirirsin hadi. Şuradan şey yapayım. Görüyorsun değil mi kabuk şey var hala da var.
Şey menemen yapıyor mu?
Evet yapıyorum ya.
Kıymasını bol at, domatesini az at, soğanı az at.
Ama soğansız olmaz.
Soğan, ama o soğanı kafa gibi onlar.
Hayır be, küçük küçük şey yaptım. Küçük doğradım. Vallahi ufak doğradım. Bu kadar kıyma var.
Onun hepsini at.
Hepsini mi yarın yemek yapacağım bundan, az bir şey ayırmam lazım.
Ben yarın alırsan at hepsini at.
Ha?
Doymam ben oğlum bunlarla, doymam.
İyi tamam. Gerçi acıktınız mı fazla?
4 tane yumurta at.
Tamam.
Bir koli yumurta aldım sana.
<laughs> İyi tamam. Neyse canlarım, işte menemenim yapacağım, salatamı yapacağım ama seninle konuşasım geliyor ya. O yüzden fazla şey yapamıyorum. Kendimi yemeğe veremedim mutfağa. Birazdan gelirim, yemeklerimi halledeyim. Yemeğimizi yiyelim. Çok da adamla belki de şey yaparız. Birbirimize dalaşırız, tamam mı? Şuna yağ yandı, geliyor birazdan. Bacılarım şükürler olsun. Bugün de yemeğimizi yedik. Şöyle elde yıkanacakları yıkadım. Giderken unutturdum ya makine çalıştırmayı. Onu da çalıştırdım bak. Gene içeride savaş var. Tezgahın içine her zamanki gibi çamaşır suyu yaptım. Çünkü yine formunu koruyor, sararmış. Bu arada dur şunun altını kısayım. Bak bir tane takipçim bana sormuştu. Sen hangi işte çaydan içiyorsun diye. Doğadan form kiraz saplı, bak bunu kullanıyor. Ama gerçekten de etkili yani, güzel. BİM'den almıştım ben bunu ama son herhalde bunu Seç'ten aldım geçen gittiğim zaman. BİM'de de olması lazım. Biliyorum yani, oradan da aldıydım. Bu bak doğadan form kiraz saplı. Bunu gösterir misin diye sormuş da. Bir de bu arada eşim istemedi. Oğlanlarla kendime şöyle üçünü ay şöyle koyalım dur. Oğlanlarla kendime sıcak çikolata yapacağım şimdi. Bunu da şöyle sütlü. Bak buna da 3 bardak süt ayarladım. Bir yarım yok 2,5 bardak süt ayarladım. Yarım bardak da su ayarladım. O şekilde yaptım. Sütle daha güzel oldu. Kız ben bunu sütsüz yapıyordum. Normal sütlü de o zaman hoşuma gitmedi. Geçen reklamlarda gördüm. Ay şuna az geldi. Geçen reklamlarda gördüm kadın süt koyuyordu. Sıcak çikolata kız. Oh ılık ılık neye gider şimdi değil mi? Sıcak sıcak hatta. Neyse hadi bize afiyet olsun. Artık azıcık dinleneceğim. Sonra da kapanışa geleceğim inşallah. Şimdi içeri doğru haykıracağım. Biri gelip buradan beni alsın diye. Kalkamayayım buradan. İnan ki oturdum şu videoyu kapatayım diye. Ay yok burada kala kaldım şeye. Hatta birkaç tane de şey çektim de video çektim. Onlar hoşuma gitmedi. <laughs> Onları sildim de şimdi bir tane yeniden çekiyor. Düşün o kadar saçmaladım, o kadar kendimi kaybettim yani. Neyse Allah seni inandırsın. Bak makine çalışıyor hala ta. Bulaşık makinesi zaten az önce çalıştırdık ya. Kız her markete gittiğimde şunun tuzunu unutuyorum. Bu <clears throat> kırmızı ışık yana yana var ya. İnşallah bu makinenin başına bir iş açılmaz. Kız her markete gidişinde insan makine tuzunu unutur mu? Unutuyorum işte. Neyse. On diyor makine çalışıyor. İçeride inan ki o ay bayılıvereceğim. İçerideki o içecek çayların bardakları duruyor. Onları gelirken buraya götürse işte eline tak da götürmedi.
Neyse duruyor onlar içeri. Duruversinler boş ver. Onları sabah kahvaltıdan sonra yıkayıveririm be. İnan ki bu akşam da şey etmeye gerek yok ya. Zaten yoruldum yine. Şu anda kendini aynada bakıyor gibi hissediyor mu? Sen de aynı ben gibisin değil mi? Yo, sen akşam seyretmiyor musun? Sabah seyredeceksin gayrı onda. Ya bilmiyorum bu işte nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Hatta dün İstanbullu diye bir tane takipçi var. Yani profil ismi o da Nuray bacım var diye ki. Vallahi diye <laughs> bana diye çok diye ters geldi diye sabah diye onda ben dedim ya dün akşam sabah erken kalkın yatmayın <laughs> dedim ya onda video seyredin diye. Ben diye o saatte diye kalkamıyorum diye. Neyse bacım sen ne zaman istersen o zaman gel seyret ama bir saat çok önemli. Tamam mı? Vallahi böyle hemen hemen aynı gidiyor gibi bir şey. Yani birazcık faydası oldu dedim ama sizi sabah saat 10'da kalkıp beni izletmeye alıştırmak biraz zor olacak gibi. <laughs> Dur bakalım inşallah alıştıracağız. Neyse canlarım valla Allah seni aldığı yatsı namazını kılmadı. Gideceğim şimdi bu hızla bu gayretle yatsı namazımı da kılacağım. Ondan sonra iyice şöyle kendimi koltuğa vereceğim. Uyuyakalmazsam televizyona bakacağım. Eğer uyuyakalırsam artık oradan biri beni alıp yatağıma koyar herhalde. <laughs> Bakacağız artık. Kendine dikkat et canım benim. Hakkını helal et. Benden bugünlük bu kadar. Yine böyle ölü balık gibi bakıyorsan farkındayım. Şu an ben kendimi görmüyorum. Eğer kendime bakarsam böyle ters bakıyorum bak. Şöyle kameraya bakıyorum. Kendimi görmeden çekiyorum şu anda. Yoksa senden göz göze gelemiyoruz. Tamam mı? Neyse. Kendine dikkat et bak. Hakkını helal et. Kendini ben gibi fazla yorma. Bak yarın bugün böyle madalya takmayacaklar mı olsun ne dedim o olacak için uğraşıyoruz. Hakkını helal et. Yarın inşallah ben yine böyle sabah saatlerinde saat 10'da. Müge'nin aynı saatte başlıyoruz. Müge'den vazgeçip de beni seyredebilirsen ilerleyeceğiz inşallah. <laughs> Tamam mı canım? Yarın yine dediğim gibi sabahleyin sus kız. Neyse bu beni konuşturmayacak. Kendine dikkat et. Ben hep böyle inşallah sabahları buralarda olmaya çalışırız saat 10'da. Bak 10, 10, 10. Sabah 10. Tamam mı canım? Hadi görüşmek dileğiyle. Hayırlı geceler olsun. Ben de karnımızı kılayım. Birazcık dinleneyim değil mi? Hak ettim ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.